Arkadaşlar bugün size evde hiçbir, hiçbir katkı mayası, özellikle peynir mayası ve benzeri şeyler kullanmadan doğal, sadece ve sadece sirke ve tuz ile ev yapımı peynir nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi beş litre süt, bir su bardağına yakın, birazdan anlatacağım, sirke, ben üzüm sirkesi koyuyorum. Bir yemek kaşığı da kaya tuzu, salamura tuz ile peynirimizi yapacağız. Birazdan görüşmek üzere. Evet, sütümüzü tencereye koyduk. Ama mutlaka süzerek koyun. Çünkü köyden alınan bir süt. Ee, biraz önce söylemeyi unuttum. Bu peynir kesinlikle marketlerde satılan e, günlük süt de olsa pastörize süt de hiçbirisiyle olmaz. İstediğiniz verimi elde edemezsiniz. Mutlaka köyden e, doğal inek sütü almanız gerekiyor. E, ocağımızı yaktık. E, bu arada ben bir yemek kaşığı salamura tuzumu koydum. Bunun da üzerine sirkeyi ekliyorum. Bir su bardağı kadar. Bu bardak biraz büyük. Şimdi bunu burada eritip birazdan süt kaynamaya başladığı an onu da göstereceğim. Tam kaynamaya başladığı an orası çok önemli. Ee, kaynama esnasında döküp altını kısacağız. Sütümüz kaynamak üzere. Bu aşamada böyle birkaç kez karıştırırsak sütün havalanması, içindeki suyun iyice buharlaşması için yarar olacak. Bu arada hazırlıklar yaptım. Bakın bir tepsi, üzerine bir kevgir, süzgeç. Onun da üzerine temiz bir örtü. Ee, siz tabii çoğu kişi tülbent kullanıyor. Tülbent de kullanabilirsiniz. Süzme işlemine geçeceğiz buradan. Evet, sütümüz kayn-, kaynamaya başladı. Tam bu aşamada kaynamaya başlar başlamaz tuzlu sirkemizi içerisine döküyoruz ve kesilmesi için karıştırıyoruz. Burada, e, kesinlikle tuzlu peynir olmayacak. Bu tuz daha iyi kesilmesini sağlayacak. Böyle karıştırıp altını kısıyoruz ve sarı suyunun çekinceye kadar, çıkıncaya kadar bu şekilde bakın hemen oluşmaya başladı. Kaynatmaya devam ediyoruz ki iyice peynirler yukarıya çıksın. Sadece sütten su kalsın.
Şimdi peynirimizi süzme işlemine başlayacağız. Bakın o kadar güzel ve çok olmuş ki. Bunu şimdi görenler lor yapılmış. Bu lor diyebilir. Fakat bu kesinlikle lor değil. Daha sonra videonun sonunda kalan peynir suyuyla lor nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Ben şimdi bütün hepsini süzdükten sonra tekrar devam edeceğim. Evet, peynirimizi tülbentimizin içerisine koyduk. Bunun üzerine bir kapak ve beş kilogram, beş kilogram kadar da bir ağırlık koymamız gerekecek. Benim evde daha önce kullandığım dumbbell'lar vardı. beş kiloluk bir ağırlık çok rahat yetiyor. Daha önce ilk denememde e, sirke ile sadece yapmıştım. Sirkenin içerisine tuz koymamıştım. E, çok daha az peynir elde ettim. Daha az kesildi. E, bu sefer beş litreden sekiz yüz dokuz yüz dokuz yüz elli gram kadar peynir elde etmeyi umuyorum. Bu şekilde en az üç saat, üç buçuk saat kadar bekletip daha sonra size peynirin oluşumunu anlatmaya devam edeceğim. Evet, üç saat sonra peynirimiz bu halde. Evet, dilimledim. Bakın, sert, gayet iyi. Bunu salamurasını hazırlayacağız birazdan. Son aşamasına gelip bitireceğiz. Evet, salamura suyumuz için bir litre salamura suyuna iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzumuzu koyup bunu eritiyoruz. Tuzumuz eridikten sonra e, suyumuzu peynirlerimiz üzerine koyup dolaba kaldıracağız. Bu şekilde kesinlikle dolapta bekletmemiz gerekir. Afiyet olsun. Şimdi de e, kalan peynir altı suyundan e, lor yapmayı anlatacağım. E, peynir altı suyumuzu kaynatmaya başlıyoruz. Kaynamaya başlar başlamaz bir kase içerisine yoğurt atacağız. E, ben bu şekilde hazırladım ve biraz çırpıyoruz yoğurdu. Çırpılmış olarak birazdan kaynayan peynir altı suyuna atıp bir taşım daha kaynatıp bırakacağız.
Evet, oluşan lorumuzu da süzmek için yine e, düzeneğimizi hazırladık. Altına küçük bir e, kap, onun üzerine süzecek kevgirimiz ya da süzgecimiz ve içerisine bir bez. Bunun içerisine koyacağız ve bir gece sabaha kadar süzülmesi için ağırlık yardımıyla beklemeye başlayacağız. Evet, kaynayan peynir altı suyumuza yoğurdumuzu ekliyoruz. Şimdi bunu bir taşım kaynatacağız. Evet, süzdüğümüz peynir altı suyundan e, olacak olan loru görüyorsunuz. Bunu tekrar peynir yapımında olduğu gibi ağzını kapatıp üzerine bir ağırlık koyacağız. Ve sabaha kadar beklemeye bırakacağız. Üzerine beş litrelik bir su şişesi ağırlık olarak koydum. E, bu şekilde şu anda akşam üzeri, yarın sabaha kadar bekleyeceğiz. E, ama bu beş litre sütten çok bir fazla lor beklemeyin. Bir avuç içi kadar bir şey olacaktır. Evet, sabaha kadar bekleyen peynirimizi işte söylediğim gibi çok az, bir avuçtan birazcık daha fazla olmuş. Bakın, bu şekilde kesip tüketebiliriz. Ayrıca istersek elimizle ovalayarak lor haline getirebiliriz. Bu da peynir altı suyunu atmayıp e, lor yapmıştık. Bakın gördüğünüz gibi ister parça parça ister de elimizle ufalayarak tüketebiliriz.